Merhaba arkadaşlar, İnkılap Tarihi dersiyle karşınızdayız. Ben Arif Hoca. Bugünkü dersimiz beşinci ünite olacak. beşinci ünitemizde özellikle bu videomuzda demokratikleşme yolunda atılan adımlar nelerdir? Onları öğrenmiş olacağız. Arkadaşlar, yeni Türk Devleti kurulduğu andan itibaren demokratik bir devlet olma yolunda önemli adımlar atıyor. Bunlardan ilki biliyorsunuz arkadaşlar, daha önceden işlemiştik zaten bu konuları. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması diyoruz. Daha sonra saltanat kaldırılıyor, cumhuriyet ilan ediliyor ve halifeliğin kaldırılmasıyla önemli adımlar atılmış oluyor. Son aşamada ise arkadaşlar çok partili siyasi hayata geçmek için önemli çalışmalar yapılıyor. Bu çok partili siyasi hayata geçiş denemeleri arkadaşlar, özellikle siyasi partiler gündeme geldiği zaman çoğulculuk ilkesinin bir gereğidir arkadaşlar. Burası önemlidir. Bunun notunu alalım. Çoğulculuk ilkesinin bir gereğidir. Siyasi partilerin arkadaşlar her biri genellikle farklı bir düşünceyi temsil ettiği için farklı düşünceler ortaya çıkacak ve yine e, demokratik ülkelerde olması gereken e, konulardan bir tanesidir bu. Yine siyasi partilere baktığımız zaman vatandaşın ülke yönetimine katılabilmelerinin de en önemli yoludur arkadaşlar. E şimdi Mustafa Kemal Paşa yeni kurulan Türk Devleti'nin demokratik bir ülke olmasını istiyor. E, dolayısıyla da e, siyasi partilerin olmasını istiyor. Ve siyasi parti anlamında ilk defa arkadaşlar Cumhuriyet Halk Fırkası'nı kuruyorlar. E, ama doğrudan parti olarak kurulmuyor. Mustafa Kemal Paşa meclis açıldığı zaman arkadaşlar bir grup kurulmasını istemişti. Müdafaa Hukuk e, Grubu isminde bir grup kurulmasını istemişti. Daha sonra dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde bu grubun ismi Halk Fırkası ismini alarak arkadaşlar Halk Fırkası ismini alarak siyasi partiye dönüştürülüyor. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Cumhuriyet Halk Fırkası ismini alıyor ve on bir yıl sonra bin dokuz yüz otuz beş tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi ismini alıyor. Partinin genel başkanlığına da arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa getirilmiş oluyor. Daha sonra arkadaşlar baktığımız zaman bin dokuz yüz kırk altı tarihine kadar bin dokuz yüz kırk altı tarihine kadar Cumhuriyet Halk Fırkası e, seçimlere tek parti olarak katılıyor. Ha, e hocam bin dokuz yüz kırk altı tarihine kadar hiçbir parti kurulmamış mı? E, tabii ki kurulmuş arkadaşlar. Yani baktığımız zaman mesela bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruluyor ama altı ay e, faaliyetlerini sürdürebiliyor. Daha sonra bin dokuz yüz otuzda Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruluyor. Yine e, çeşitli nedenlerden dolayı onların hepsini anlatacağız zaten. Çeşitli nedenlerden dolayı Serbest Cumhuriyet Fırkası da kapatılmak durumunda kalıyor arkadaşlar. E, dolayısıyla bin dokuz yüz kırk altıya kadar e, tek başına tek parti olarak seçimlere katılıyor. bin dokuz yüz kırk altı tarihine geldiğimiz zaman arkadaşlar Demokrat Parti isminde bir parti kuruluyor. bin dokuz yüz kırk altı seçimlerine bu partiler katılıyor ama seçimlerde şöyle bir e, durum söz konusu. Açık oy, gizli sayım. Bakın burası çok önemlidir. Açık oy, gizli sayım. Yani insanlar E, oylarını açıktan kullanabiliyorlar ama kullanmış oldukları oyları da gizli bir şekilde sayılıyor. Ama bin dokuz yüz elli seçimlerine geldiğimiz zaman bu tam tersine dönüyor arkadaşlar. Gizli oy açık sayım şekline dönüyor. Yani günümüzdeki sisteme dönüyor arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk altı yılında Demokrat Parti ile seçime girince Cumhuriyet Halk Partisi bu seçimi kazanıyor. bin dokuz yüz elli yılına geldiğimiz zaman ise Demokrat Parti ne yapıyor arkadaşlar? Seçimleri kazanıyor. Gizli oy açık sayım şeklinde bir seçim olunca bu partiyi kazanmış oluyor. Dolayısıyla yirmi yedi yıl boyunca arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi tek başına iktidarda kalmış oluyor. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bazı ilkeleri var arkadaşlar. Bu ilkeler nelerdir diye bakacak olursak sosyal alanda özellikle halkçılık ilkesini benimsiyor. E peki hocam halkçılık ilkesi neydi? Hatırlayın arkadaşlar, halkçılık ilkesiyle ilgili bizim anahtar kelimelerimiz vardı. Mesela bu anahtar kelimelerimizden bir tanesi eşitlik. Halkın eşit şartlarda e, yaşamasını savunuyor. Ekonomik alanda da devletçilik modelini savunuyor. Devletçilik modeli neydi? Arkadaşlar özel sektöre teşvik. Buradaki anahtar kelimemiz de teşvik olacak. E, devlet dolayısıyla özel sektörün e, bir yatırım yapmasını istiyor. Özel sektör ne yapacak arkadaşlar? Yapamadığı zaman devlet özel sektöre teşvik veriyor. Ha, de, özel sektörde yapamadığı zaman devlet kendi eliyle yapmak durumunda kalacak. Yönetim alanında ise arkadaşlar laiklik ilkesini benimsiyor. Peki laiklik neydi? Din işleri ayrı olacak, devlet işleri ayrı olmuş olacak. bin dokuz yüz otuz sekiz tarihine kadar arkadaşlar, kurulduğu tarihten bin dokuz yüz otuz sekize kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı Mustafa Kemal e, oluyor. Mustafa Kemal Atatürk oluyor. bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Mustafa Kemal vefat ettikten sonra e, onun yerine e, İsmet İnönü bin dokuz yüz elliye kadar arkadaşlar bu partinin başında yer almış oluyor. Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. İkinci partimiz ise Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Biraz önce söylemiştik zaten. Hani demokratik ülkelerde olmazsa olmazlar arasında e, çok partili bir hayat var arkadaşlar. E, Mustafa Kemal de demokratik bir ülke olmasını istiyor ülkemizin. Yeni kurulan Türk Devleti'nin demokratik bir ülke olmasını istiyor. E, dolayısıyla e, çok partinin olmasını istiyor. Ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde kuruluyor. Peki nasıl kuruluyor bu parti? Arkadaşlar e, Halk Fırkası'nın, yani Cumhuriyet Halk Fırkası'nın içinde olan e, bir takım kişiler Cumhuriyet Halk Fırkası'ndaki diğer kişilerle görüş ayrılığına düşüyorlar. E, görüş ayrılığına düşünce yani muhalif grup oluşturuyorlar. Muhalif grup oluşturulduktan sonra arkadaşlar bunlar ne yapıyorlar? O partiden ayrılıyorlar. Yeni bir parti girişiminde bulunmuş oluyorlar. Ee, yeni partinin ismine de Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası veriliyor. Tabii bu Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılan insanlar çok tanıdık isimler arkadaşlar. Mustafa Kemal'in en yakını, Mustafa Kemal'in en yakın arkadaşları muhalif oluyorlar. Dolayısıyla e, karşı muhalif bir parti kurmuş oluyorlar. Bunlar kimler? Bunlar Kazım Karabekir. Hatırlıyor musunuz Kazım Karabekir'i? Kazım Karabekir kimdi? Erzurum on beşinci Kolordu Komutanıydı. Hatırladınız değil mi? Ali Fuat Cebesoy. Yine Ali Fuat Cebesoy'u e, hatırlar mısınız? Gediz Muharebeleri vardı. Gediz Muharebelerinde yenilince Batı Cephesi Komutanlığı'nda e, Gediz Muharebelerinde yenilince Mustafa Kemal Moskova'ya büyükelçi olarak atamıştı arkadaşlar. Rauf Bey, e, Refet Bey yine önemli arkadaşlar arasında. Adnan Adıvar, Halide Edip Adıvar'ın eşidir kendisi, hatırlayınız. E, bunlar arkadaşlar ne yapıyorlar? Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ederek Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurmuş oluyorlar. Kurduktan sonra arkadaşlar bu partinin genel başkanlığına Kazım Karabekir getiriliyor. Kazım Karabekir'in getirilmesiyle birlikte ve bu partinin de kurulmasıyla birlikte ilk kez Cumhuriyet tarihinde ilk kez arkadaşlar çok partili bir siyasi hayat da başlamış oluyor. Tabii <clears throat> bu partinin özellikle bazı itirazları var. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne hani demiştik ya e, ilk başlarda Cumhuriyet Halk Partisi'ne muhalifler diye, farklı görüşleri var diye. Bunlardan ilki, ilk farklı görüş arkadaşlar, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası şunu diyor. Yani bir cumhurbaşkanı aynı zamanda bir partinin genel başkanı olamaz kardeşim diyor ya. Olamaz diyor yani. O dönemde Mustafa Kemal Paşa hem Cumhurbaşkanı hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. E, dolayısıyla Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da buna ne yapıyor? İtiraz ediyor. Bir diğer itiraz ettiği konu ise arkadaşlar ekonomi alanında. Ekonomi alanında liberal modeli savunuyor arkadaşlar. Peki liberal model nedir? Serbest piyasa olsun diyor. Bırakın alsınlar, bırakın satsınlar. Yani kim ne yaparsa yapsın tarzında bir düşünce sistemi var. Devlet hiçbir şekilde hani e, yatırımcıya teşvik vermekten çok yana değil gibi görünüyor arkadaşlar. E, dolayısıyla e, Cumhuriyet Halk Fırkası e, neyi savunuyordu? Devletçilik modelini savunuyordu. Teşviği savunuyordu değil mi? E, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da liberal modeli savunarak arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'nden farklı görüşte olduklarını söylüyorlar. Bir de bu parti kurulunca parti programına, parti tüzüğüne e, bir ibare yerleştiriliyor. Nedir bu ibare? Halkın düşünce ve inançlarına saygılıyız. He, halkın düşünce ve inançlarına saygılıyız. Arkadaşlar bu ibare laiklikle ters düşer. Önemlidir. Önemlidir, notunu al. Laiklikle ters düşer. E hocam laiklikle nasıl ters düşüyor? E arkadaşlar laiklik neydi? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması değil miydi? Öyleydi. E dolayısıyla laikliğe baktığımız zaman burada halkın düşünce ve inançlarına saygılıyız ibaresi de laiklikle ters düştüğünü görüyoruz.
Arkadaşlar Mustafa Kemal konumuzun başında demiştik. Mustafa Kemal demokrat bir ülke, demokrasiyle yönetilen bir ülke görmek istiyor demiştik. Hatırlayınız. Demokrasiyle yönetilen bir ülke görmek istediği için bu partinin kurulmasını hoş karşılıyor, memnuniyetle karşılıyor. Ee, ve demokratik düzen içinde çok partili bir e, çok partili bir demokrasinin de gerekli olduğuna inanıyor. Ee, gerekli olduğuna inandığı için de arkadaşlar bu partiyi memnuniyetle karşıladığını söyledi, söyledik. Şimdi bu parti kuruluyor. Evet, kurulduk, kurulduktan sonra e, Doğu'da bir ayaklanma çıkıyor arkadaşlar. Nedir bu ayaklanma? Şeyh Said ayaklanması. Çok önemli bir ayaklanma arkadaşlar. Cumhuriyet tarihinin ilk ayaklanmasıdır bu. Şeyh Said ayaklanması e, neyi savunuyor peki? Bizim toprak bütünlüğümüzü ve iç güvenliğimizi tehlikeye düşürüyor arkadaşlar. Bu ayaklanma tabi e, zar zor bastırılmaya çalışılıyor. Bastırıldıktan sonra orada e, İstiklal Mahkemeleri kuruluyor ve İstiklal Mahkemeleri kurulduktan sonra özellikle Doğu İstiklal Mahkemesi diyor ki bu diyor ayaklanma Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ile alakalı olabilir diyor. Bunun üzerine ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hükümet, Cumhuriyet Halk Partisi hükümeti Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı bu Şeyh Said ayaklanmasından sorumlu tuttuğu için arkadaşlar kapatıyor. Kapattıktan sonra tabi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da yaklaşık olarak altı ay falan bir faaliyet göstermiş oluyor. Ve böylece çok partili siyasi hayata geçiş çalışmaları da başarısız olmuş oluyor. Arkadaşlar burada bir yorumumuz var. Biliyorsunuz yeni sınav sisteminde yorumu çok seviyorum hep. Dolayısıyla bu yoruma baktığımız zaman bu yeni partinin, Terakkiperver Cumhuriyet Partisi'nin kapanması Türk halkının çok partili hayata henüz hazır olmadığını gösteriyor arkadaşlar bize. Çok partili hayata henüz hazır olmadığını bize göstermiş oluyor. Peki e hocam Şeyh Said isyanı dediniz ama bunun biraz da içeriğine girelim isterseniz. Arkadaşlar Şeyh Said isyanı on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde bu isyan çıkıyor. Peki bu isyanın nedenleri nelerdir? Arkadaşlar bunlardan ilki halife ve saltanat yanlılarının kışkırtmaları. Şöyle arkadaşlar, halifelik kaldırılınca, saltanat kaldırılınca halifeliği, halifeliği isteyenler, padişahı isteyenler, padişahı sevenler e, tekrar bu sistemin geri gelmesini istiyorlar. Dolayısıyla onlar ne yapmış oluyorlar arkadaşlar? İsyan etmiş oluyorlar. Bir de yani eski rejimi istiyorlar daha doğrusu.
Bir de arkadaşlar bu Şeyh Said isyanında Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir Kürt devleti kurulmak isteniyor. Kürt devleti kurulmak istendiği için Şeyh Said isyanı çıkartılıyor. Arkadaşlar bir diğer neden ise İngilizler burada çok önemli. İngilizler o zamanlar Musul'u almak istiyorlar. Musul'u almak istedikleri için arkadaşlar Şeyh Said isyanı çıkınca Şeyh Said'e ne yapıyorlar? Destek sağlıyorlar. Aynı zamanda o Şeyh Said'i ne yapıyorlar arkadaşlar? Kışkırtmak durumunda kalıyorlar. Peki sonuçlarına baktığımız zaman Şeyh Said'in Şeyh Said isyanının sonuçlarında arkadaşlar isyan bastırılırken bir yasa çıkartılıyor. Nedir bu yasa? Takrir-i Sükun Kanunu. Arkadaşlar bu kavram çok önemlidir. Bu kanun çok önemlidir. Bakın e, bazı kanunları çok unutuyorsunuz. Dolayısıyla notunuzu hemen alın. Takrir-i Sükun Kanunu. Nedir hocam Takrir-i Sükun Kanunu? Arkadaşlar olağanüstü hal yasasıdır. Yani o haldir. E hocam o hal nedir falan diye hani en yakın günümüzde iki bin on altı tarihinde arkadaşlar. Değil mi? on beş Temmuz'da bizim biliyorsunuz o hal ilan edilmişti. Aynı onun gibi düşünebilirsiniz. Takrir-i Sükun Kanunu. Arkadaşlar bu isyan çıktıktan sonra burada hemen Doğu bölgesinde sıkı yönetim ilan ediliyor. Daha sonra bu isyan edenlerin tamamı İstiklal mahkemelerinde ne oluyor arkadaşlar? Yargılanıyor. Ee, tabii bu arada Başbakan Fethi Bey arkadaşlar. Fethi Bey başbakan ama bu Fethi Bey isyan noktasında biraz cılız kalıyor. Yani bastırma noktasında biraz zayıf kalıyor. Dolayısıyla Fethi Bey istifa ediyor. İsmet İnönü başbakanlığa atandıktan sonra bu isyan bastırılıyor arkadaşlar. Ve e, özellikle sonuçlar arasında burası çok önemlidir. İsyandan dolayı yani biz e, özellikle Türk askeri bu isyanı bastırmakla uğraşırken e, Musul mecburen arkadaşlar İngilizlere bırakılmak zorunda kalıyor. Ki şu var, yani biz eğer isyanla uğraşmamış olsaydık, askerlerimiz onunla uğraşmamış olsaydı belki de Musul'u bırakmak durumunda kalmayacaktık arkadaşlar. Dolayısıyla Musul'da biz Şeyh Said isyanıyla uğraşırken Musul'da elimizden kayıp gidiyor diyoruz arkadaşlar. Notumuz var. Bunu zaten söylemiştik. Tekrar edelim. Şeyh Said isyanı bizim ülkemizin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne çıkartılan ilk isyan diyoruz arkadaşlar. Bu isyan, bu isyan dinci isyan olarak o görüldüğü için arkadaşlar hem laikliğe karşı çıkartılan bir isyan hem de eski rejimi savunduğu için, yani saltanatı savunduğu için, halifeliği savunduğu için cumhuriyetçiliğe karşı çıkartılan bir isyandır diyoruz arkadaşlar. Dersimiz burada sona eriyor arkadaşlar. İlk kazanımız buydu. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere diyoruz ve hoşça kalın.